İyi geceler sevgili izleyiciler. Artı Bir TV'de bir kırmızı telefonla daha karşınızdayız. Gündem çok karışık. Biraz frene basalım dedik. Aslında bana göre ikinci HSYK krizi yaşanıyor şu anda Türkiye'de. Çünkü AK Parti hükümeti Türkiye sanat dünyasını kökten değiştirecek bir reform hazırlığı içerisinde. Bu akşam onu konuşacağız. Biliyorsunuz devlet tiyatrolarının, opera ve balenin üç büyük kent dışında tamamen kapatılması, bu üç büyük kentte çalışan sanatçıların da farklı bir şekilde sanat yapmaya devam etmeleri planlanıyor. TÜSAK adında, Türkiye Sanat Kurumu adında bir kurumun kurulması amaçlanıyor. Ne olduğunu, ne yapılmaya çalışıldığını ve ne yapılabildiğini birbirinden değerli konuklarımla bu gece tartışacağız. İlk konuğum Mehmet Ege. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ankara Devlet Tiyatro Konservatuvarı Tiyatro Bölümü yüksek kısmından mezun oldu. Bir süre devlet tiyatrolarında sanatçı olarak çalıştı. Sonra Basın Yayın Genel Müdürlüğü Prodüksiyon Dairesi Başkanlığı, Film Televizyon Şubesi Müdürlüğü'ne atandı. Daha sonra 77'de TRT'de belgesel film yönetmeni olarak göreve başladı. 94'te Kültür Bakanlığı'nda Telif Hakları ve Sinema Genel Müdürlüğü yaptı. Şimdi ikiye ayrıldı biliyorsunuz. Halen devlet tiyatrolarında sanatçı olarak çalışıyor. Ve daha da önemlisi Devlet Tiyatroları Sanatçıları Derneği yani DETİS'in başkanı kendisi ve bu konu hakkında Türkiye'de en yetkin bilgiye sahip uzmanlardan bir tanesi. İkinci konuğum bir meslektaşım, doçent doktor Asu Aksoy. Lisans ve yüksek lisans Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yaptı. İdari Bilimler Fakültesi'nde ekonomi aslında çalıştı. Daha sonra benim özellikle çok merak ettiğim ve yakından izlediğim kültür yönetimi konusunda çalışmalarda bulundu. Westminster Üniversitesi'nde iletişim doktorası yaptı. Halen Bilgi Üniversitesi'nde Kültür Politikaları ve Yönetimi Araştırma Merkezi'nin direktörü ve aynı bölümde de kendisi öğretim üyesi. Çok önemli bir yayınları var benim takip ettiğim. Kaçıncısı çıktı hocam?
Yıllık 2012 sayısı çıktı.
Yıllık 2012 çıktı.
2012-13.
Kültür yönetimi konusunda Türkiye'deki en önemli tartışmaları toplayan yayındır kendisi. Aynı zamanda Asu Hanım'ın merkezinden çıkıyor. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Serhan Bali, Radikal Gazetesi'nde köşe yazarı. En azından oradan bir meslektaşlığımız <laughs> söz konusu. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde Uluslararası İlişkiler okudu. Aynı şekilde benim gibi 95 yılında mezun oldu. Aynı yıl mezun olduk.
Evet.
Ben belki bir yıl önce Boğaziçi Üniversitesi'nden. Daha sonra 2002 yılında izleyicilerimiz biliyordur, Türkiye'nin bence en güzel, en önemli dergilerinden bir tanesi Andante'yi kurdu. İlk klasik müzik dergisi hatta bildiğim kadarıyla.
İlk demeyelim ama <laughs>
Osmanlı'da kurulmuş muydu? <laughs> İlk olmasa da en uzun süreli üretilen, basılan 12 senedir sanırım Andante basılıyor ve bir klasik müzik dergisi için gayet popüler olduğunu söylememde bir sakınca var mı?
Geçmişten günümüze var. 12 sene, 12. senemiz.
Yok.
Popüler klasik müzik dergisi. Doğru.
Popüler bir klasik müzik dergisi Serhan Bali aramızda.
Ve yüksünmüyoruz.
Efendim hoş geldiniz bize katıldığınız için.
Hoş bulduk, sağ olun.
Çok fazla uzatmayacağım. Meselenin ne olduğunu biraz anlamaya çalışacağım. Bu konu hakkında ben de kısaca birkaç yazı yazmıştım aslında. Bir tweet aslında dikkatimi çok çekmişti. Recep Tayyip Erdoğan şöyle bir tweet atmıştı. Geçen yıl devlet tiyatrosuna harcanan para 140 milyon lira, gelirine 4 milyon diye bir tweet atmıştı. Bununla ilgili de bir sorun olduğunu söylemişti. Mehmet Bey, ne oluyor Türkiye'de?
Buyurun.
Sanatla ilgili ne sorun var? Devlet tiyatrosunda insanlar çok paralar alıp hiçbir şey yapmadan acaba atıl durumda mı duruyorlar? Devletin sanatçısı olur mu olmaz mı? Esas mesele bu tartışmanın kalbi ne?
Şimdi bir düzeltme yapayım. Ben emekli devlet tiyatrosu sanatçısıyım. Yaklaşık 3 yıldır emekliyim. Ve dediğiniz gibi Devlet Tiyatroları Sanatçıları Derneği Genel Başkanıyım. İsterseniz hemen 140 milyon harcıyoruz, 4 milyon para geliyor denilen tweet'e şöyle bir açıklama yapayım. 1940'ta Maarif Vekili Hasan Ali Yücel şöyle bir konuşma yapıyor mecliste. Gelmek isteyenlerin çoğunluğu büyük bir alakanın mevcudiyetini göstermiştir. Tiyatroya gelmek isteyenlerin. Yıl 1940. Sanat madde gibi ihtiyaç olmaya başlamıştır. İnsanlar ihtiyaçlarını bir takım vasıtalar mukabilinde temin ederler. Bunu düşündük. Dedik ki bu parayı verebilecek vaziyette bulunan ve bu ihtiyacı duymuş olanlar para vererek gelsin. Bu ihtiyacı duymuş fakat para veremeyenden muktedir olmayanlar da umumi konserler, umumi temsiller yapılsın onlar için de. Parasız. Yani derdimiz varidat temin etmek değil, alınacak parayla bir alıştırma parasıdır bu. İstedik ki yalnız elma almak için para veren konser dinlemek, temsil seyretmek için de para versin. O sırada Çanakkale Milletvekili doğru değil diyor. Hiç doğru değil bu iş. Siz şimdi kalkıp bedava iş yapıyorsunuz. Ali Zırhlı Rize mebusu, Sayın Başbakan'ın da hemşerisi şu cevabı veriyor. Arkadaşlar, bazı şeylerin bedava olması lazımdır. Orası bir eğlence yeri değildir. Bir ibadet mahiyetinde olan yüksek bir ruhun, yüksek bir dimağın tecelligahıdır.
Binaenaleyh nasıl ibadetten para alınmazsa, paracı arkadaş için söylüyorum, böyle bazı ruhi ibadetler vardır ki onlardan da para alınmaması lazımdır. İşte devlet tiyatrosu bu düşüncenin ürünü olarak ortaya çıkmıştır. 1949'da devlet tiyatrosuna bir yasa yapan meclis bu düşünceden hareket etmiştir. Oysa bugün 140 milyon veriyoruz, 4 milyon kazanıyor diyen bir başka, bir piyasacı, bir taşeroncu zihniyetin karşısındayız. O yüzden buna itirazımız var. Bunu gerçekleştirmek adına yapılmaya kalkılan yasa, ki biz bu yasayı bilmiyoruz, çünkü bu yasa bize verilmedi. Biz bu yasayı sadece gazetelerden, sağdan soldan duyduk. Bu yasayla biz eğer 140 milyon kazanan bir hale getirilmek isteniyorsak, bundan sonuç almak mümkün değildir. Çok basit bir, hemen gene bir örnek vereyim. Devlet tiyatrosu birçok ile turneler yapar, birçok ilde oyunlar oynar. Bu sürenin içinde de bakarsanız ki hiçbir şekilde bir yerden para kazanmayı hesap ederek böyle bir işlemi yapmaz. Bakın Erzurum Valiliğinde Erzurum Devlet Tiyatrosu Müdürlüğü arasında bir kültür sanat protokolü imzalanıyor. Bu protokol doğrultusunda ilde tiyatro seyretmeyen çocuk kalmasın projesine Bremen Mızıkacıları adlı oyunun 20 günlük turne programıyla seyirci sayıları Köprüköy'de 518, Pasinler'de 537, Karaçoban'da 500 sayılıyor bütün ilçeler ve toplam olarak 10.302 deniyor. Şimdi biz para kazanmayı hesap eden bir tiyatro olsaydık ve de böyle tiyatrolarda vardır, haklıdır. Bu işi yapar mıydık acaba? İşte devletin 140 milyon verip 44 milyon geri dönmesini beklediği tiyatro budur. Bu hizmeti yapmaktadır. Erzurum'da hiç tiyatro izlememiş çocuklara tiyatro izletmek.
Evet.
Devam edeyim mi?
Evet.
Yani
Tamam.
Bu çok tek taraflı olabilir.
Tiyatronun ne hizmet ettiğini biliyorum. Şimdi Asu Hoca'ya bir kısaca soru soracağım. Aslında anlamaya çalıştığım mesele ne şu anda, ne yapılmaya çalışılıyor? Kısaca, çünkü Bilgi Üniversitesi'nde önemli bir konferans vardı. Telif haklarında şu anda bakanın danışmanı da olan sevgili Abdurrahman Çelik aradı benim yazıdan sonra o toplantıya davet etti. Ve taslağı da bir gönderdi bana. Birçok insanda da bir taslak dolaşıyor. Yapılmak isteneni o kadar bilmiyor değiliz galiba. Ne yapılmak isteniyor? Plan ne şu anda?
evet, yani bir Türkiye Sanat Kurumu adını taşıyan bir kurum kurulması, TÜSAK.
TÜSAK denilen şey. Evet.
Bununla ilgili yasa tasarılarının olduğu, işte çalışmalar olduğu, ta aslında geçen Mayıs'tan beri tam şimdi hatırlamıyorum. <laughs> Böyle bir konuşum yani duyuldu ve bu medyaya yansıdı, böyle bir çalışma var bakanlıkta diye.
Hı hı.
Ve ama bu tasarı aslında sonra hani çıkılıp da paydaşlar dediğimiz işte sanat alanının paydaşlarıyla oturulup çalışılmadığı üzerinde medyada yazıldı, çizildi. Dolayısıyla yani işte çeşitli sitelerden indirebildiğiniz bir takım versiyonlar var.
Hı hı.
Bu yani gerek medyada yazılanlardan gerek bu versiyonlara ulaşabiliyorsanız buralardan baktığınızda bu TÜSAK yasa tasarısı aslında uluslararası, yani diğer bazı Batı ülkelerinde, Avrupa'da, sadece Avrupa'da değil, Güney Afrika falan gibi Cumhuriyet, işte şeyde Avustralya falan gibi ülkelerde uygulanmakta olan bir sanat konseyi modeli. Yani biz bağımsız sanatçıları, sanat kurumlarını devlet fonlarını bu kurumlara desteklemek üzere kullandırabilir miyiz sorusundan yola çıkan, evet, aynı şey, evet.
Ama tiyatroları niye kapatsın ki? Onu kursun. Yani ben onu anlamıyorum. Yani sanat...
Şimdi böyle bir yola çıkmış bir yasa tasarısı, fakat bunun içine işte devlet tiyatrosu ve devlet opera balesi gibi devlet sanat kurumlarının yönetimlerine ilişkin, yani bunların ne olacağına ilişkin bir düzenleme fikrinin, yaklaşımının da bu TÜSAK yasa tasarısına girdiğini anlıyoruz, görüyoruz. Ve nitekim aslında bu TÜSAK meselesi devlet tiyatrosu özelleştirilsin diye Başbakanın, işte hatırlamıyorum ne zamandı, demesiyle aslında bu tartışma böyle bizim kucağımıza düştü.
Hı. Alevlendi. Evet.
Ve bu TÜSAK, yani sanat konseyi dediğimiz bizim bu sanatı fonlama modeli aslında bu devlet tiyatrosuna ne olacağıyla öyle yapışık bir ikiz olarak kucağımızda böyle ortaya düşüverdi.
Hı.
Bu
Bir sanat torbası söz konusu galiba.
torba, evet, biz
Torbanın içinde şeyler var. Peki bakalım şu torbanın içinde neler var? Bize kısaca ne yapılmaya çalışıldığını, <clears throat> torbanın içerisinde doğru yanlış yapılmaya çalışanın ne olduğunu anlatır mısınız?
Şimdi Türkiye Sanat Kurumu TÜSAK ve onun bir organı, yürütücü organı olarak lanse edilen Türkiye Sanat Konseyi, öyle değil mi? Böyle bir yapı getirilmek isteniyor.
Kurumu diyorlar.
kurum,
TÜSAK.
Kurum, Türkiye Sanat Kurumu, bunun da bir uygulayıcı kurulu, 11 kişiden
Kurum diyorlar.
kurul,
oluşan kurul.
Evet.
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 Türkiye Sanat Kurulu, bunun da adı kurul.
Evet.
Kurum kurul.
Evet.
Böyle bir ikili terminoloji getirmişler.
Evet.
Her neyse, bu 11 kişilik kurum, Bakanlar Kurulu kararıyla kurul üyeleri atanacak.
Ve belirli bir süre dahilinde bunlar sanıyorum 2 yıllık bir görev süresiyle Türkiye'de kültür sanat üretiminde tek söz sahibi devlet adına olacak kişiler. Bu kişiler olacak, bu seçilmiş kişiler olacak.
Peki mesela opera bale nasıl etkilenecek bundan?
Şimdi tabii bu <laughs> bir türlü bizim elimize gelmeyen yasa tasarısından anladığımıza göre ilk başta tamamen bütün kurumlar kapanıyordu. Bize öyle lanse edildi. Bizim de bu elden ele gezen taslakta gördüğümüz hakikaten buydu. Daha sonra sanırım tepkiler üzerine Ankara'da bir yenileştirme, değişiklikler vesaire yapıldı ve sadece 3 devlet kurumunun, tiyatro, opera, bale kurumunun muhafaza edileceği ama nerede? Ankara, İstanbul, İzmir sanıyorum. 3 büyük şehirde bunların muhafaza edileceği, taşra diye tabir edilen Ankara, İstanbul, İzmir dışındaki diğer illerde kurulu olan devlet tiyatroları ve devlet opera bale müdürlüklerinin ilga edileceği, kapatılacağı, bunların mallarına el konulacağı, tamamının bakanlığa geçeceği gibi bir tasarıda değişiklik olduğunu gördük. Bu yine bilemediğimiz kanallardan tasarıda değişiklik yapıldı şekliyle bizlere geldi. Şimdi tabii konuşacağız herhalde detaylarını.
Tabii.
Bu da kabul edilemez bir şey. Bu da bu sanatların Türkiye'de yapılabilirliğini, devlet tarafından yapılabilirliğini, nitelikli bir şekilde yapılabilirliğini çok ciddi tehlike altına sokacak bir uygulama demek.
Peki şöyle başlayalım Mehmet Hocam. Tiyatroya gitmek istiyorsa gitsin. Operaya zaten kimse gitmiyor. Devletin de buna para vermesine gerek yok diyenler var. Bu yüzden de kapansın. Özel sektör, kumpanyalar bir şeyler yapsın. Devlet de onlara destek versin. Zaten devlet tiyatrosunda insanlar çok fazla çalışmıyor. Özel tiyatrolar daha iyi gidiyor. Onlara para verelim, onlar yapsınlar diye düşünüyor hükümet tarafında bazıları. Buna ne derdiniz?
Şimdi devlet tiyatrosu da insanlar çalışmıyor. Bu çok şey bir iddia, afaki bir iddia. Niye? Çünkü zaman zaman gerek bizim kendi içimizden gerekse dışarıdan devlet tiyatrosunun, devlet opera balesinin ve senfoni orkestralarının yıllık bütçelerine yönelik bir ne diyeyim, bizim de olsun isteği vardır belli çevrelerden. Ve bunun sonucu olarak da devlet tiyatrosunun hiç çalışmadığı düşünülür. Ya da bu ileri sürülür. Hatta zaman zaman denir ki bunlar bankamatik sanatçıları.
Evet.
Hiç de yapmazlar. Gider bankadan paralarını çekerler. Devlet tiyatrosunda şu andaki bilebildiğim kadarıyla 625 ile 650 civarında, tam kesin rakamı bilemiyorum, sanatçı var. Saymışlar, etmişler devlet tiyatrosunda ki son bir sanıyorum bir hafta ya da 10 gün önce Sayın Genel Müdür'ün açıklamış olduğu, Genel Müdür Vekilinin 40 tane böyle sanatçı bulmuşlar.
Hangi devlet kurumunda 40 tane çalışan diğer 600 kişiden farklı davranışlar göstermemiştir bugüne kadar? Ayrıca da bunlar niye gösterilmiştir? Neden oluşmuştur? Araştırılmış mıdır? Şimdi bakın, hiç çalışmıyor denilen müessesenin hali şu. 2011-2012 sezonunda 21 ilde 56 sahnede ayda 875 temsil vermiş. Yalnızca 2012 Nisan ayında sürekli temsil veren 21 kentin dışında doğudan batıya, kuzeyden güneye 30 merkeze turne yapmış. Her sezon yaklaşık 100 yeni oyun sahneye koymuş. Pazartesi hariç haftanın her günü, bayram ve resmi tatiller dahil perde açmış. Yıl içinde 300 yerleşim bölgesine 600 turne, yurt genelinde turnelerin de katılımıyla ortalama 6000 temsil. Her yıl 7 ilde ulusal ve uluslararası festivaller. Bu hizmet içinde öyle abartıldığı gibi bir rakam yok. Demin dediğim gibi 625-650 sanatçı, 421 teknik eleman ve bunlarla bu hizmet sunulmuş.
Yani biz 1000 kişiyle binlerce temsil yapıyoruz.
Evet.
Aslında gayet ekonomik bir müesseseden bahsediyorsunuz siz.
Evet, gayet ekonomik ve de gayet çok çalışan bir müessese.
Ve aslında yani bu peki bir devlet tiyatrosundaki sanatçı, hani sanatçı deyince insanların <laughs> aklına biliyorsunuz ne geliyor. Çok zengin mi yani? Ne kadar kazanıyor bir devlet tiyatrosunda insan?
Vallahi şu anda devlet tiyatrosu sanatçılarının en iyi durumunda olanın, yani emekliliğine bir yıl kalmış olan, 100 puan olanın, ben tam rakamı bilemeyeceğim ama 2500 ile 3000 lira arasında bir kazancı vardır.
Evet. En yüksek seviyede. Yani demek ki yeni başlayanlar 1500 liraya falan temsile çıkıyor.
Devlet tiyatrosunda. Evet, evet, 600 puandan olur.
Yani bu aslında biz bir sanat proletaryasından bahsediyoruz burada.
Evet, evet, sanat
Yani çok özel sektöre,
Opera, bale,
Emekçi.
hamalından hatta, sanat işçisinden söz
evet.
sanat işçisi,
ediyoruz.
Sanat
sanat
Evet.
işçisinden,
Ve bu
emekçisi.
tabii, sanat emekçisinden.
60 yıldır, 60 yılı aşkın bir süredir devam eden bir sanat işçiliği.
Peki. Peki. Evet. Evet.
Ama dediğim gibi yani her kurumda olduğu gibi bu kurumun hangisine?
Mehmet Bey, bir soruya cevap vermediniz. Orada yani ikna edicisiniz. 1000 kişi çalışıyor sevgili izleyiciler. 1000 tane temsil veriyorlar. Çok az bir gelirle bunu yapıyorlar. Bütün Anadolu'ya sanat taşıyorlar aslında devlet tiyatroları.
Yalnız devlet tiyatrosu değil tabii. Aynı şekilde opera, bale,
Devlet Opera
Opera, bale de aynı şekilde.
orkestralar da
Balesi, senfoni orkestraları.
Orkestralar da aynı. Evet.
aynı konumda.
Peki devlet sanatı niye desteklesin?
Devlet sanatı niye desteklesin?
Yani hükümet diyor ki ben çok para harcıyorum devlet tiyatrosuna, 140 milyon harcıyorum. Bu kadar parayı özel tiyatrolara, operaya, baleye versem, özel opera bale nasıl olacak çok tabii benim de aklıma gelmiyor ama
İşte zaten temel sorunu.
Olamıyor.
ya da senfoni orkestrası mesela, mahalle senfoni <laughs> orkestraları kurulsa diyorlar herhalde.
Olamaz.
Onlara versem daha iyi olur diyorlar. Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi daha çok bu tiyatro üstünden giderek böyle cümleler kuruyorlar.
Evet.
Bale, opera yahut orkestralar üstünden henüz kuramıyorlar. Niye kuramıyorlar? Çünkü onların yerine koyabilecek bir şeyleri yok. Nitekim bu yıl Kültür Bakanlığı'nın özel tiyatrolara yardım fonuyla ilgili olarak ortaya çıkan çok ilginç bir durum var. Yıllardır bu yardımı alan ve bu yardımı hak etmiş olan, yaptıkları hizmetle de çok önemli işler yapan bazı tiyatrolar, hadi ben nedenlerini söylemeyeyim, kanalınız herhangi bir şekilde töhmet altında kalmasın, belli nedenlerle bu yardımdan azade kılındılar. Bu yardım onlara yapılmadı.
Hı hı.
Kimlere yapıldı? İşte biraz önce sözünü ettiğim, hani yerine koyabileceklerini düşündükleri, bir yerlerden toplayıp isimlerine baktığınızda bir takım ticari kuruluşlar gibi görünen ama bugüne kadar tiyatro yapıp yapmadıkları dahi bilinmeyen bazı gruplara bu yardımlar yapıldı. Ve bu bakanlık tarafından da söz konusu yasanın bizim görebildiğimiz gerekçesinde sözünü ettikleri kadarıyla bilerek yapılan bir şey. Niye? Onlara da bir şey yapalım ki onlar da bir ortamda, bu ortamın içinde sanat üretsinler, tiyatro üretsinler. Tabii. Peki onlara bir şey yaparken yıllardır, 65 yıldır bu işi yapan bir kuruma, ki bu kurum yani dünyada ender rastlanan, bu kadar uzun süre, bu kadar geniş çaplı kalabilmiş bir kurumdur. Böyle bir kuruma mu yok etmek düşüncesi nereden kaynaklanıyor? Ya da bu kurumları yok etmek düşüncesi nereden kaynaklanıyor? Biraz önce beyefendi söylediler. Bu yasanın ilk halinde, ki son halinde de aynı şey var aslında bizim gene bilebildiğimiz kadarıyla bu kurumlar kapatılıyor. Ancak bir havuç gösteriliyor, deniliyor ki işte üç kentte tutacağız biz bunları. Onun da nasıl olacağı belli değil. Sorduğumuz zaman 10 gün önce bir yetkilisiyle görüşürken aynen şu lafı etti kendisi. Efendim sizin duayenleriniz, abileriniz seçecek orada kalacakları. Bu kadar da afaki yaklaşımlar.
Onun yöntemini evet söylediler aslında. İşte bir sınav sistemine tabi tutulmak suretiyle bu mevcut operacılar, tiyatrocular, baleciler, senfoniciler oluşturulacak bir numune, örnek senfoni orkestrasına, tiyatroya, operaya seçilecekler. Geri kalanları
Sınav nasıl olacak? Bir nota verip çal bakalım diyecek.
işte duayenler veya her neyse uzmanlar kurulu, komitesi bilemiyoruz.
Anlamadım. Akil sanatçılar mı belki de?
İşte hiçbir şey bilemiyoruz ama bir takım beyefendinin dediği gibi havuçlar ve ipuçları sayesinde önümüzü görmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet.
Geri kalanları ama ne olacak? Meçhul. Onlar artık başka işler yapacaklar.
Serhan Bali ne olacak meçhul dedi. Sanata ne oluyor? Sanata dair çok ciddi bir müdahale mi var? Türkiye sanatı ortadan kaldıracak ya da Türkiye sanatını geliştirecek bir değişiklik mi? Bunu tartışmaya devam edeceğiz kısa bir aradan sonra.
Koray Çalışkan'la Kırmızı Telefon devam edecek.